Biz bugün nereye geldik?
Pikniğe.
Evet. Hocam sen de bana cevaplamaya çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
5 artı 5.
10.
Aferin. Biraz daha zorlaştırayım mı yoksa böyle mi sorayım?
Zorlaştır biraz.
Tamam. 3 artı 3. Nasıl alırız? Ne üretir?
Ağaçtan.
Ağaçtan. Aferin, doğru. Şu an ne yiyorsun ablacığım?
Kraker.
Seviyor musun krakeri?
Ha.
Bak çayın da soğuyor. Sen çayı çok mu seviyorsun? Babanın verdiğini belki babam içmiştir. Bir şey olmaz.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kıbrıs tatlısı yapıyoruz.
<laughs> Evet. Şu an ne var orada?
Kıbrıs tatlısı yapıyorduk. Yumurtayı
Kaç yumurta kırdın anneciğim?
4 yumurta kırdık.
Şimdi?
Sonra şimdi şekerlerimizi katacağız. Birazdan Enes birazdan şeylerimizi katacağız.
Tamam. At anneciğim, şekerini at. Enes de çırpmaya devam etsin.
Çırp Enes. Şekerimizi attık, sonra karıştıracağız. Birazdan yağı dökeceğiz. Yağı uzatın. Yağı aldık. Yağı dökeceğiz. Enes dur. Dur. Karıştır. Bunu koyalım. Şeylerine. Yağımızı döktük. Karıştırıyoruz hala. Birazdan da
Katabilirsin yavaş yavaş diğer malzemeleri anneciğim.
Şimdi ekmek kırıntımızı katıyoruz. Enes de pasta yapıyoruz. Enes de pasta alıyoruz. Birazdan katacağız. Hepsini pastayı fırınımıza birazdan atacağız.
Önce keki koyacağız, sonra da şey yapacağız. Neyse şarkımıza devam edelim. Birazdan kekimiz olacak da yiyeceğiz.
Akşama mis gibi baba da beğenecek.
Birazdan pastam. Birazdan.
Hadi getirin tepsiye dökelim o zaman. Aferin size.
Tadı da güzelmiş.
Beğendin mi?
Güzel. Annem döktü ben bunun içinde gezeceğim. Enes şuradaki masadaki yeni.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Uy.
Eslem sen bu kaşığı tut.
Okay.
Ben de sana hamurunu atayım, dökeyim. Hadi bakalım. Tepsiye yay onu.
Hepsini bir yayıyoruz. Yayıyoruz böyle. Evet.
Güzel mi?
Güzel ya, ondan Enes. Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Başladı mı?
Evet, başladı.
Ne?
Kekimiz pişti.
Kekimiz pişti.
Şimdi şerbetini dökeceğiz kekimizin.
Şimdi kekimiz pişti. Sonra birazdan da yemeğimizi yiyeceğiz.
Şerbetini döktüğünde burada biraz soğumasını bekleyeceğiz.
Şerbetimizi dökeceğiz.
Sonra
Dökün o zaman. Hadi bakalım.
Hadi Enes.
Bismillah deyin çocuklar.
İnsanlar. Ay.
<laughs> Dilimlemek de var sırada
Bir de
ben dilimleyeceğim ben.
çocuklar. Ama uzun uzun çizgiler. Birer dilim yapın bakalım.
Eslem dokunma, dokunma.
hadi bakalım.
Uzun bir çizgi çizin, tamam mı? Şöyle şöyle. Hadi ortadan.
Eslem tam.
Sen ortadan Enes, ben de yandan. Ben şuradan çiziyorum o zaman.
Sen de ortadan.
Sen de bir daha benim şeyimden çizersin.
Aferin.
Hadi.
Buna bir de şey yapacağız. Krema yapacağız.
Kıymayı da yapayım.
Kremayı